Sayın Vali Yardımcım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, AK Parti'mizin değerli il yöneticileri, değerli hanımefendiler, kıymetli katılımcılar ve Çorum Web TV canlı yayınından programımızı takip eden değerli izleyicilerimiz. Çorum'da kültür ve sanatın lokomotifi olan Çorum Belediyesi'nin sanata ve kadına verdiği önem ve değerin bir göstergesi olan Çorum'un ilk kadın dergisi İlvanlım'ın tanıtım etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirlerimiz, programımız konuşmalarla devam edecektir. İlk olarak konuşmalarımız yapmak üzere Veli Paşa Konağı Kadın Kültür ve Sanat Merkezi sorumlusu Sibel Aksungur hanımefendiyi davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Sayın Valim, Sayın Başkan Yardımcım, çok kıymetli misafirler, çok değerli İlvanlım Kadın Dergisi yazarlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün belediyemizin ilk kadın dergisi olan İlvanlım'ın tanıtımı için bir araya geldik. Tanıtım programı için bir araya geldik. Dergide emek, özveri, hayal, çok güzel kadınların bir araya geldiği güzel bir dergi oldu. Sonunda da çok güzel duyguların bir araya gelmesiyle dergi takdire şayan bir dergi oldu. Türkiye'de belediyelerin içerisinde de çok sayılı kadın dergiler arasında yerini almış bulunmakta. Bundan da ayrıca gurur duyuyoruz. Dergimiz için emek veren bütün dergi yazarlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Belediye Başkanımız Yardımcımız Turhan Candan'a son derece kıymetli değerleri için, verdikleri emek için çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca bana sonsuz emeklerinden dolayı Banu Hocama çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hepimize hayırlı olsun. Memleketimize, kadınlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki süreçte de herkesin yardımlarını böyle ucundan tutacağı güzel yardımlarınızı, desteklerinizi dergimiz adına bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Sibel Aksungur hanımefendiye konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de İlvanlım Dergisi hakkında sunumlarını yapmak üzere psikolojik danışman Banu Özdil Yücel hanımefendiyi davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim. Sayın başkanlarım, değerli Çorumlu kadın arkadaşlarım, hepiniz ilk önce hoş geldiniz diyorum size. Evet, biz 21 Mart'ta İlvanlım adı ile, ki kelime anlamı gösterişli, süslü ve görkemli anlamına gelen ve aynı zamanda da Çorum'un bir halk türküsü adını taşıyan dergimizle Çorum'un basın camiasına ve Türkiye'ye kendimizi göstermiş olduk. Bu sırada Çorum'un ilk kadın dergisi olma şerefine de nail olmuş olduk. Çorum Belediye'mizin 21 Mart ve 23 Eylül'leri tarihlerinde, yani ekinoks zamanlarında yılda iki kere halkımız ile buluşacak olan, geceyle gündüzün eşitlendiği, gölgelerin neredeyse sıfır olduğu zamanları seçtik. Çünkü kadın için gerçekten eşitliğin ve gölgelerde olmamanın getirisini biz belediyemizle de birlikte destekleyerek bu dergiyle de göstermiş olduk. Böylece İlvanlım dergisini hayata getirdik. Tabii ki sizlerle birlikte. İlvanlım dergisinin hani nereden aklınıza geldi bu durup dururken bir kadın dergisi çıkarmak ve bunu hayata geçirmek diye bize çok böyle geri dönütler geldi. En sevdiğimiz dönütlerden de biri oldu bu. Neden kadın dergisi? Çünkü biz Çorumlu kadınların, tabii ki tüm kadınlar özel ama bir özellikleri var, yılmazlık.
Gene Çorumlu kadınların çok güzel bir özelliği var. Birbirine olan tutkunlukları, birbirlerini güzel de, pozitif de o yönde desteklemeleri. Bunun hepsini bir araya getirdiğimizde bir de kendilerini ifade edebilecekleri bir alan olması gerektiğini düşündük. Ve Sibel Hocam'ın tabii ki bu ilk adımıdır. Ve birbirimizi bulduk. Çünkü güzel işler yapanlar birbirlerini buluyor. Bu dünyanın bir enerjisi diyelim. Aynı yolda olmakla, aynı görüşü, çizgiyi, kültürü, amacı, güzel olabilecek her şeyi koyabilirsiniz buraya. O gönüller birbirlerini buluyorlar. Bizler de ekip olarak birbirimizi bulduk. Şimdi Einstein'ın şöyle bir cümlesi var. Diyor ki, hayat diyor bir bisiklet gibidir. Dengeyi kaybetmemek için devamlı pedal çevirmek gerekir. İşte bu metafor çok güzel bir şekilde aslında Çorum kadınını tanımlayan bir metafor. Ve hakikaten şöyle etrafınıza bir bakın. Her yerde kadının dokunuşunun ve izinin olduğunu tespitlerinizle görebilirsiniz. Hayatta hepimizin motivasyonları farklı bireysel olarak. Fakat sonuca baktığımızda hepimizin her çabasının, her mücadelemizin var olmak, istediğimiz kimliğe ulaşmak motivasyonu içerdiğini görüyoruz. Bizim bu sayıda bir araya geldiğimiz ekip arkadaşlarımızın hani bana bir tanımla derseniz şu cümlelerle tanımlarım. Denedim, bir daha deneyeceğim diyen, yani denedim olmuyor demeyen, denedim ama bir daha deneyeceğim diyen, başarıya giden tek bir yol olmadığını düşünen, başarıya giden yolun birden fazla olduğunu bilen, bakış açılarını farklı yerlere ve yönlere doğrultmaktan vazgeçmeyen Çorumlu kadınlar diye tanımlayabilirim. Bu kadınlar hayat ülkesinin yollarının her kadın gibi pürüzlü olduğunu bilen, şartların çetinliğiyle zaman zaman yüzleşebilen Ama gerçek manada emek verdikleri sürece finale ulaşmamak diye bir şey yok diyen, bu inançları taşıyan ve yılmazlık nitelikleri üstün olan başarılı, hoşgörülü, şefkatli ve farkındalıkları yüksek kadınlar diye tanımlamak istiyorum. Bayağı uzun bir tanım gibi gözüküyor ama aslında şöyle sağınıza ve solunuza bakınca çok eksik olduğunu farkındayım. Hoşgörünüze sığınıyorum. İlvanlım dergisini 21 Mart'ta sizlerle buluşturduk. Bir sonraki sayıda güzel kalplerinizle yine güzel enerjinize ve oluşturduğunuz sinerjiyle beraber olmak üzere. Hoşça kalın şimdilik arkadaşlar.
Banu Özdil Yücel hanımefendiye konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Turhan Candan'ı davet ediyoruz.
Sayın Valim, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, İlvanlım dergimizin tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Evet, Çorum Belediyesi olarak kültüre, sanata önem veren, bu konuda yatırımlar yapan, etkinlikler planlayan bir belediyeyiz, bir yerel yönetimiz. Tabii kadınlara yönelik çalışmalara çok özel bir parantez açmamız lazım burada. Şu anda bu etkinliği Kadın Kültür Merkezimizin bahçesinde yapıyoruz. Çorum Belediyesi hem merkezde hem de mahallelerde kadınlara yönelik ciddi etkinlikler yapan, ciddi kurslar düzenleyen, bunu bir sistematik içerisinde gerçekleştiren bir belediye, bir yerel yönetim. Kadınları hayatın merkezine çekmeye çalışan, bu konuda kurslar düzenleyerek onların özgüvenlerini artırıcı etkinlikler yaparak yıl boyu bunu devam ettiren ve bugün geldiği nokta itibariyle ise bir dergi çıkaracak kadar bunu görünür kılan bir belediyeyiz. Evet, Türkiye'de dergi çıkaran belediye sayısı çok fazla değil.
Kadın dergisi çıkaran belediye sayısı daha az. Hem kadın hem gençlik hem de şehir dergisi çıkaran belediye sayısı bir elin parmakları kadar ya var ya da yok. Çok şükür biz de bu belediyelerden birisiyiz. Belediye Başkanımız Sayın Halil İbrahim Aşkın Bey bu konuda bizlere güveniyor, sorumluluk veriyor. Biz de elimizden geldiği kadar bunun karşılığını vermeye çalışıyoruz. İlvanlım'la ilgili süreci başlatan Kadın Kültür Merkezi de yönetici arkadaşlarımıza ve özellikle yayın yönetmenliği yapan değerli arkadaşıma, emek veren, yazan ve birinci dergi çıktı, ikinci dergi ne olur diye düşündürtmeyecek bir performans ortaya koyan, bu konuda aşkla çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. İkinci sayımızı Eylül ayında inşallah çıkaracağız. Birinci sayımız beklentimizin üzerinde de bir kaliteyle çıktı. İkinci sayı inşallah onun da üzerinde bir kaliteyle inşallah sürdüreceğiz. Ben emek veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tanıtım toplantımıza katılan siz değerli misafirlerimize de teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Turhan Candan'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Vali Yardımcımız Sayın Doktor Hakan Kubalı'yı davet ediyoruz alkışlarınızla. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Başkanım, çok değerli Başkan Yardımcım, çok değerli Çorumlu kadınlar, değerli hanımefendiler, saygılar sunuyorum. Öncelikle Çorum Belediyesi'ni böyle bir çalışmada kadınları bir araya getirip bir güzel dergi çıkarttığı için tebrik ediyorum. Aranızda bulunmaktan onur duyuyorum. Değerli arkadaşlar, Türk kadını dünyada uygarlık ateşini en önde taşıyan kadındır. Türk kültüründe kadının yeri erkeğin de önündedir. Kadın erkek eşitliğinde Atatürk devrimleriyle biz dünyada şu anda uygar devletlerden çok öncesinden kadın haklarını sağlamıştık, almıştık. Kadının toplumsal yaşamda daha önde olması gerekiyor. Aynı zamanda kadının iş yaşamında, ekonomide, siyasette, devlet yönetiminde, her yerde, ailede, mahallede, her yerde kadınların yönetime geçmesi gerekiyor. Yani çok daha ötesi olması gerekiyor. Kadınlar zekalarıyla, ön sezileriyle, yetenekleriyle, çalışkanlıklarıyla Türkiye'de şu anda birçok alanda lider durumdalar. Gidiniz hastanelere bakınız, okullara gidiniz. Öğretmenlerimiz kadındır, doktorlarımız kadındır, üniversite hocalarımız kadındır. Hep kadınlar çoğunluktadır. Ve bunlar zeka açısından, entelektüel açıdan çok daha gelişmiş mesleklerdir. Demek oluyor ki arkadaşlar, kadınlar Türkiye'ye şekil verecek, yön verecek, Türkiye'yi kadınlar kalkındıracak, geleceğimiz kadınların sağladığı imkanlarla daha iyi noktalara ulaşacaktır. Bu dergi çok önemli arkadaşlar. Çünkü bir ilk. Yani yerelde kadınlar bir araya geliyor, bir dergi çıkartıyorlar ve bu dergiyi bütün dünyaya duyuracaklar. Dergi demek sıradan bir kağıt parçası değildir arkadaşlar. Bir kültür var orada, bir emek var, orada bir enerji, sinerji var ve düşünce topluluğu var. Oradaki birikim inanıyorum ki bütün Türkiye'deki kadınlara örnek olacaktır. Çorumlu kadınlar Türkiye'ye örnek bir iş yapıyorlar. Bütün Türkiye'de gönül ister ki kadınlar bir araya gelsin, böyle kadın dergileri çıkarsınlar. Hatırlardık, kadın dergileri kadınların en çok satın aldıkları, en çok okudukları dergilerdi. Yani kadına özgü şeyler olsun, kadınların inceliği, daha sanatseverliği arkadaşlar kesin bir gerçek. Kültür dediğimiz zaman insanoğlunun aslında tanımlayan şey kültürdür. İnsan gelişmiş bir varlıktır. Kültür inceliktir, sanattır. İnsanların birlikte üretimleridir ve uygarlıktır. İşte çağdaş kültürün, uygarlığın bir sembolü olan, hele hele basım yayım alanında böyle bir faaliyet gönüllerin en yücesindedir arkadaşlar. İçtenlikle hepinizi, emek veren herkesi tebrik ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Vali Yardımcımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, birazdan tanıtım etkinliğimizde Türk Halk Müziği'nin en güzel örnekleri sizlerle buluşacak. Çorum Belediyesi Türk Halk Müziği Koro Şefi Arif Sade Çolak ve değerli ekibi birbirinden güzel eserlerini seslendirecekler. Müzik dinletisine geçmeden önce değerli hanımefendileri hemen solumuzda bulunan masada tuval baskı yapmaya davet ediyoruz. İkramlarımız da hazırdır.
İkramlarımıza da sizleri davet ediyoruz ve değerli alkışlarınızla sizleri müzik dinletisiyle baş başa bırakıyoruz efendim.
Kayayı kırcı tuttu İlvanlım, İlvanlım, İlvanlım aman aman. Dibini burcu tuttu da al fistanlım kaytanlım. Dibini burcu tuttu da al fistanlım kaytanlım. Biz de bir yar sevmeyle İlvanlım, İlvanlım, İlvanlım aman aman. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım kaytanlım. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım kaytanlım. Kuşburnuyu budarlar İlvanlım, İlvanlım, İlvanlım aman aman. Işkın sürmesinde de al fistanlım kaytanlım. Işkın sürmesinde de al fistanlım kaytanlım. Bizi köyden kovarlar İlvanlım, İlvanlım, İlvanlım aman aman. Güzel sevmesinde de al fistanlım kaytanlım. Güzel sevmesinde de al fistanlım kaytanlım. Zülüf kısa yüz örtmez İlvanlım, İlvanlım, İlvanlım Aman aman, sevda serinden gitmez de al fistan gaytanlım. Sevda serinden gitmez de al fistanlım gaytanlım. Bu gözler seni gördü İlvanlım, İlvanlım, İlvanlım aman aman. Gayrısı meylet bana da al fistanlım gaytanlım. Gayrısı meyletmez bana al fistanlım gaytanlım. Gayrısı meyletmez bana al fistanlım gaytanlım. Gezsem de dünyanın dört bucağını, vallahi gözüme yine boş gelir. Gönül arzu eder dostu cananı, dostu cananı, sızlar eski yara, gözden yaş gelir, sızlar eski yara, gözden yaş gelir. Gönül arzu eder eder dostu cananı, sızlar eski yara, gözden yaş gelir. El diyarım olmaz insana, yürekten bağlıysa cananın cana. Hal bilmez hoyratı yar yar sararsan cana, Ağustos ayında başa kış gelir. Hal bilmez hoyratı yar yar sararsan cana, Ağustos ayında başa kış gelir. Hal bilmez hoyratı yar yar sararsan cana, Ağustos ayında başa kış gelir. Çok teşekkürler, sağ olun. Kara kaş boyanır mı? Kara kaş boyanır mı? Öpsem yar uyanır mı? Öpsem yar uyanır mı? Sen orada ben burada, sen orada ben burada. Buna can dayanır mı? Buna can dayanır mı? Haydi sevdiğim haydi, gözlerin beni baydı. Elin nazlı yarine, elin nazlı yarine, nasıl diyeyim haydi, nasıl diyeyim haydi. Haydi sevdiğim haydi, gözlerin beni baydı. Elin nazlı yarine, elin nazlı yarine, nasıl diyeyim haydi, nasıl diyeyim haydi.
Karanfil eker misin, karanfil eker misin? Balınan şeker misin, balınan şeker misin? Meramın sevmek değil, meramın sevmek değil. Kuru dil döker misin, kuru dil döker misin? Haydi sevdiğim haydi, gözlerin beni baydı. Haydi sevdiğim haydi, gözlerin beni baydı. Elin nazlı yarine, elin nazlı yarine, nasıl diyeyim haydi, nasıl diyeyim haydi. Karşıdan geç göreyim, karşıdan geç göreyim, el uzat gül vereyim, el uzat gül vereyim. Sen de dudak bende yüz, sen de dudak bende yüz, sen iste ben vereyim, sen iste ben vereyim. Haydi sevdiğim haydi, gözlerin beni baydı. Haydi sevdiğim haydi, gözlerin beni baydı. Elin nazlı yarine, elin nazlı yarine, nasıl diyeyim haydi, nasıl diyeyim haydi. Haydi sevdiğim haydi, gözlerin beni baydı. Elin nazlı yarine, elin nazlı yarine, nasıl diyeyim haydi, nasıl diyeyim haydi.